Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ama soracaksınız ki lan ev nerede? Lan smelter nerede? Lan o kadar fethettiğimiz yer nerede? Yok arkadaşlar, hepsi yok oldu. Ayrıca yeni bir mod yükledim. Unlucky Block ve Very Lucky Block. Lucky Block modu yükledim. Ara sıra 5 bölümde bir Lucky Block açma yapabiliriz. Hatta özel Lucky Block modları falan var. Onlardan indirmeyi düşünüyorum. Neden seri gitti diye soracak olursanız bir seriye en az 10-15 mod falan indirdim. Yeni yeni yapılar olsun, gemi olsun, bayağı bir şey ekledim oyuna. Evet, gördüğünüz gibi şurada gemi var, oyunda yeni doğduğumuz için. Böyle bir tane değişik kale var. Bu değişik kaleler var. Yeni yeni moblar indirmeyi düşünüyorum. Ayrıca zaten önceki seri dandikti. Bu sefer direkt bu belediye işlerine başlayacağız. Bunları niye kazıyorum? Evet, bir de böyle bir mod yükledim. Ağaçlar hızlıca kırılsın çünkü uğraşmak istemiyorum. Evet, öncelikle Lucky Block'ları açarak başlayalım arkadaşlar. En kötüsünden başlamak isterdim. Unlucky Block. Fakat Lucky Block'ların şu sıfır Lucky olanından başlamak daha mantıklı. Evet, başlar başlamaz Hero Villager geldi. Ulan elmasım da yok ya. Arkadaşlar elmasım olsa var ya. Bu arada haritada ismi de çok iyi gözüküyor ha. Bunu bulabiliriz geri belki. O yay çıktı, ne güzel. Ne güzel. Hala lan hiç anlamıyorum. Evet, bir tane daha köpeklerimiz oldu. Bu gayet hoş. Kalkın. Kalk lan. Kalk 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 kalk. Gel buraya, gel gel gel. Gelseniz oğlum. Allah Allah. Heh. Tamam, sen de gel. Evet. Bir tane daha açalım. Tamam. Çok iyi. Aa, şey çıkmış. Evet. Age of Weapons diye bir mod da yükledim. Bir dakika, şunu alalım. Güzel. Arkadaşlar şansımız yaver gidiyor. Yine çok şanslıyız, anlamadım. Bugün şanslı günümüzdeyiz.
Oha, kurtlarımı öldürüyor, ne güzel lan. Ben bir tane vurup bırakıyorum o zaman. Gel buraya, gel gel. Sonuncu nereye gidiyor? Ha, bunu da yiyeyim. Sen çiftçisin. Bir çiftçi neden bunları satıyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. Evet, ne çıktı? Lucky Bow. Şans yayı. Şans kılıcı. Vay be. Pasta. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar ben bu kadar şanslı değilim. Tüm şansımı kullanıyor muyum acaba? Baksanıza bir tane daha çıktı. Allah Allah. Aa, farklı bir şey çıktı. Dur, buraları kırıyorum. Aa, belki çok ilginç bir ev yaparsam yapımında çok lazım olabilir arkadaşlar. O yüzden bunları alıyorum. Ayrıca bu kadar kolay kırıldığını bilmiyordum. Yanlışlıkla kurtumuzu öldürmüş olduk. Evet, ben biraz fazla yavaşım. Yani kusura bakmayın, bir önceki save'i silmek zorundaydım. Çünkü daha da çeşitli olsun istedim. Bu arada çok ses yapıyorsunuz ya. Üf. Ortam, çevre, dost yaratıklar, düşman yaratıklar falan, bunları biraz kısalım arkadaşlar. Bloklar. Arkadaşlar bugün valla bir tane lav alsak yeter ya. Bir tane de süt mü alalım? Bir tane daha kova alalım ya, bunlara gerek yok. Hatta bir tane Infernium, bak bu Inferniumlar önemli. Aa, bunu da at. Hadi lan bir tane şey çıksın. Ah be, şey modu yükledim arkadaşlar. Hepsinden bir tane kalmış. Evet, sıfır bu. Yine çok kötü bir şey çıkmadı. Cidden Allah Allah, insan şaşırıyor ya. Şimdi bu kılıcı atacağım, gerek yok ama diğerleri lazım olabilir diyorum. Altın değil, elmas da altın. Flame. Evet, söylemeyi bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir tane daha bulduk arkadaşlar bu şeyden ve bu karşımızda bir tane de şey var görüldüğü üzere. Evet, çok enerjik hissediyorum bugün. Evet, hızlıca size güzel elmas bulabilecek miyiz bilmiyorum. İlk bölüm diyorum lan, pardon. Arkadaşlar unuttum. Aa, köy varmış yanımızda. Köyün oraya yapabiliriz evimizi. Sonuçta bu güzel olabilir. Bu çiftçinin yanına yapalım evimizi. Yanımızda bir dostumuz bulunsun. Selam.
Ya niye böyle lag oluyor hep server açtığımda ya? Vay be, koyunun şeyini aldı kaçtı. Niye böyle bir şey yaptı hiçbir şey anlamadım. Hemen yatıyorum arkadaşlar. Ayrıca bu köpekler çok baş ağrıtıcı. Bunu. Evet, niye böyle yazdım sormayın lütfen. Hoşuma gidiyor. Evet, şunu şöyle koyalım. Ardından bir crafting table yapalım arkadaşlar. Bir diğer adıyla çalışma masası. Evet. Ayrıca birazdan çalışma masasına ihtiyacım olacak. Çünkü hatta hazır elimizdeyken bir tane ağaç keselim de ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir saniye. Evet, bize şey lazım. Unutmuşum. Bize taş lazım arkadaşlar bunu yapabilmemiz için. Şu hammer'ı özellikle oyuna ekledim. Çünkü arkadaşlar hammer yapamıyorum. Şurada gördüğünüz hammer'lar var ya, şu Supreme Tinkers moduyla gelenler. Bu hammer'lara tıkladığımda gözükmüyor. Hatta gözüküyor, Fluid Tank'ta gözüküyor sadece. Bu hammer'ları muhtemelen işte bakın böyle hammer cast'ler var. Ama ben hammer head'ini nereden bulabilirim mesela? Bunu yapmak için bu materyallere nereden ulaşabilirim arkadaşlar? Yani anlamıyorum onu. O yüzden ben de hızlıca hammer yapmak için bu hammer modunu indirdim. Bu da benim hızlıca hammer yapmama vesile oldu diyebiliriz arkadaşlar. Çok fazla konuştum muhtemelen. Bir su içmek istiyorum izninizle. Muhtemelen bize 10 tane yetiyordu diye biliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz.
Kendi büyük cumhuriyetimi mi desem? Kağanlık mı veya imparatorluk mu kuruyoruz? Ne kuruyoruz arkadaşlar? Buna da yorumlarda siz karar verin. Mesela neyiz biz? Bu ülkenin ismi ne olsun? Kuracağımız şehrin, köyün yani. Tam olarak anlamlandıramadım. Evet, muhtemelen biraz derinlere inmemiz gerek arkadaşlar. Çünkü bir şey çıkmıyor görüldüğü gibi. Evet. Bir madene giriş yapmış bulunuyoruz. Ama başımı belaya sokmak istemiyorum. Tek isteğim biraz demir olsun, elmas olsun, bir şeyler kazanmak. Evet, iki tane demir varmış elimizde. Bu neymiş ya? Kinnabar. Cinnabar neymiş? Bu ne be? Orçedik, Allah Allah. Ne ilginç bir mod paketi ya. Gerçekten anlamıyorum. Copper. Copper'lar işimize yarıyor diye biliyorum. Kazma kırılana kadar devam etmeyi planlıyorum. Çünkü kazma kırıldıktan sonra hammer harici başka bir şeylerle bunları kırmaya devam. Osmium bulduk, ne güzel. Keşke Osmium Hammer da olsa. Var mı lan acaba Osmium? Varmış. Ama mekanizm modundan. Vay be, oluyormuş yine de. Çok iyi. Evet, maalesef kırıldı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden Minecraft'a devam ediyoruz. What the fuck ya, bu internet niye durduk yere? Heh, evet, dünyayı yeniden açtım. Maalesef gitmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü bunun olmasını sağlayan bir takım etkenler vardı. Bugün sizinle <laughs> tekrardan Minecraft'a devam ediyoruz arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, bilerek yapmıyorum ama evet, şöyle bir çıkalım buradan. Evet, buraları kapattığımı unutmuşum. O yüzden direkt eve ışınlanacağım arkadaşlar. Uğraşmak istemiyorum. Uyuyamıyorum değil mi lan? Bro, I just tek isteğim uyumak da o ne lan onun elindeki pala mı? Gel bari içeri gel. Şunun içinden çıkan şeyi alsam fena olmaz diyemem çünkü uyumam gerek, acilen yatmam gerek. Oha, görüyor musunuz yakındaki zombiyi?